Tella kebabın ürünlerini sıralıyoruz.
Hadi sıralayalım.
Tam ortadan ikiye bölüyorsun ama tekte yutabilecek mi?
O benim işim, sen karışma. İçli köfte, haşlama bir başka.
Bence direkt haşlama olur.
Ara sıcakla başladın. Demek ki kademe kademe yükseleceksin. Ben de dörtle başlıyorum. Kademe kademe yükseleceğim ama.
İkinci sırada Urfa lahmacunu var.
Soğansız asla yemem. Bol da limon.
Urfa usulü mü katlıyorum?
Dörde katlayacaksın abi.
Bravo. Ay maşallah. Alayım sırasını.
Bir kebabın altı her zaman lahmacundur. İkiye yerleştirdim.
Sıradaki ürünün kestane kebap. Aç gelsin. Oo.
Çeşmeyi açtım.
Aç.
Lokum lokum. Sen Nuri Bilge Ceylan'ın filmindeki muhtar gibisin. Kuzuyu vermezsem ağlayabilirsin. Al üç olsun.
Bu Tella'nın alameti farikalarından tella kebabı. Gene muhtar alıyorum. Yüzde yüz kuzu.
Şampiyonun burada bir numara.
Şampiyon, şampiyon. Beşinci sırada ciğer şiş.
Final yapıyoruz.
Tella'yı bire koymasaydın bunu verecektim. <laughs> Ciğeri gene kendime. Ama gene al, kısmetimmiş.
Urfa ciğeri de senin kısmetin abi.
Şampiyonun ilk atışını görmek istiyorum.